Dervişlerin taşıyacakları vasıflar. bir. Tövbe ve telkin. iki. Zühdü takva ile amil olmak. Yani zühdün manası dünyaya rağbetkar olmamak, periskar olmaktır. Takvanın manası ise Cenab-ı Hak'tan sakınmak, Allah korkusunu daima içinde taşımak, nehil men ettiklerinden kaçınmaktır. Üç. Mücerretliktir ki Cenab-ı Hakk'ın şeriki, ortağı yoktur. Ve tecerrüt aleminde insana gizli sırlar aşikar olur. Dört. Ehli bidatten olmayıp ehli sünnet vel cemaatten olmaktır. Beş. Ehli takva olup helal yemek, sünnet ile feraize, farzlara riayet etmektir. Altı. Sabırlı olmak ve yerine göre sükunlu olmaktır. Yedi. Evrat ve eskar ve ibadete cehd etmektir. Sekiz. Nefsinde bahadırlık hakimiyettir. Şeytana mutabat uymamaktır. Dokuz. Mahil ve hasis pinti olmamaktır. On. Sevatkar, cömert olmak, elinde olanı hakiki ihtiyaç sahiplerinden de sakınmamaktır. On bir. İftiradan hazer kılmak ve kaçınmaktır. On iki. Kendini bilmektir. On üç. Niyaz ehli olup pirinin huzurunda başı önünde olmaktır. On dört. Gönül şehrinde ağyar kılmamak, Allah'tan başka hiçbir şeyi sevmemektir. On beş. Melamet, her şeyden soyunmak, Cenab-ı Hakk'a ve Cenab-ı Peygamber'e ve pirlerimize sarılmaktır. On altı. Şeyhine münkir, inkar edici olmamak, zira ikrar söz vermiş olduğundan inkar imansızlığa delalettir. On yedi. Huzuru pirine edep ile varmak, ona tazim ve tekrim edip sözünü öyle söylemektir. On sekiz. Kibir ve gurur etmemektir. On dokuz. Bütün ahvelde, hallerde pirinin ve mürşidinin tabi olmak, her yerde mürşidini görmek ve mürşidi dahi kendisini görür, yani mürşidini kendisine nazır bilmektir. Yirmi. Her halde Hakk'a rıza göstermektir. Rabbim dervişlerin taşıyacakları vasıfları bütün ümmeti Muhammed'e ve bizlere nasip ve müyesser eylesin. Amin.